Slot Sevdalıları kanalından herkese merhaba dostlar, ben Serdar.
Merhaba dostlar, ben Özge.
Arkadaşlar yepyeni bir sizlerden gelen serisiyle karşınızdayız.
Evet hayatım, bakalım bugün kimler neler kazanmış ve hangi oyunlardan.
Aynen öyle. Aynen öyle, bakalım izleyelim.
Arkadaşlarımızla da paylaşalım aynen.
Evet, şu an Sweet'teyiz. Sweet 1000'deyiz baba. Aşık olduğumuz oyundayız.
Aynen.
Bakalım bu kardeşimiz ne almış? Ses açıldı.
Güzel.
Güzel patlama, güzel patlama da. Normal alım yapmış bir de. Bakalım normal alımdan ne gelecek onu izleyelim, görelim dostlar.
Dette güzel. Hadi bakalım.
Umarım keyifli, güzel bir kazanç olur, bir replay olur. Bizler de izleriz. Kalp dolu. Ne bileyim.
Nasıl kaçtı değil mi? Kalp ve mor bol olsun değil mi?
Yani mor, evet, mor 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 mor.
Geldi.
Aynen öyle hayatım. Sen çok yaşa.
Ama bu da değil.
270 TL olsun. Gelecek. Daha 6 spinimiz var.
Tabii canım.
Tamam. Güzel. Şimdi morlar da geliyor arkadaşlar.
Güzel de geldi.
Bence 1000x. Evet. 1000x bu morlardan sonra geliyor baba.
Geldi.
Morları seviyor ya. Bu 1000x moru seviyor.
Ve 45K geldi. Gayet güzel.
Aynen öyle, güzel. Bir 5000x'e yakın bir ödeme. Tabii daha iyisi olur muydu? Gerçekten çok çok daha iyisi olabilirdi ama bu da güzel.
Sweets deyince yapıyor.
Bu da güzel. Hiç fena değil dostlar. Tamam. Arkadaşlar sizlerin de varsa güzel kazançları bize göndermeyi unutmayın ne olur. Telegram linkimizi sabitledim videonun hemen altında.
Tebrik ediyoruz bu arada.
Sizleri oraya da bekliyoruz dostlar. Çıkın çıkın gelin.
Aynen öyle.
Bu da 10 bet. Aynı video olmasın sanki. Aynı replay olabilir mi?
Olabilir mi?
Olabilir mi acaba?
Başlangıç nasıldı?
Bakacağız, göreceğiz. 1200 TL'lik bir kazanç vardı.
Sanki aynısı.
Tıpkısının aynısı 1.12 daha buraya gelecek.
Diyorsun.
Evet. Bak şuraya. Aynen.
Ha, tamam.
Aynısı arkadaşlar. Bunu geçelim.
Geçelim o zaman. Tebrik ediyoruz tekrardan.
Saysın parayı, geçelim.
Ne sırada dede var?
İki defa atmış arkadaşımız.
Evet.
Bizler de buna dikkat etmiyoruz aslında açıkçası arkadaşlar. Kimden ne gelirse onu paylaşmaya çalışıyoruz. Bakmadan sizler gibi bizler de oynadığı videoyu yaptığımızda aslında oluşturduğumuzda izliyoruz.
Aynen.
Hadi bakalım Dede Bin, ne yapacaksın Dede Bin? Senin maharetini görelim madem. O 1000x gelir mi hayatım, ne dersin?
Neden olmasın?
Hadi bakalım gelsin o zaman.
Neden olmasın? Hatta 2000x çarpan bile gönderdiği oluyor dedenin.
<laughs> Evet. Bir bet de güzel.
Evet, gayet güzel.
2.5K olsun. İstiyoruz olsun ama çok zor.
Hadi ama
Bu ne ya? Bu nasıl bir ödeme ya? Daha çarpan yok.
sonlarda mı yapıyor acaba?
Bir şey yok ortada. Vallahi bilemedim şu an.
Burası olabilir mi? Hayır, burası da değil.
Hadi bakalım dede. Hadi. Spin sayım bitti derken 1000x'i de gönderdi arkadaşlar.
Oo, güzel.
Morlar geliyor mu? Güzel.
Müzikler geldi.
Şimdi mor sarı. Güzel.
Kazanç güzelleşiyor.
Kupalar geldi. Sarılar da gelecek arkadaşlar.
Oo,
Turkuaz bir daha gelir mi? Tabii ki de gelir. Ya uzatma.
gayet güzel.
Uzatma gelirse bence çok çok daha tatlı olur. Ama güzel.
Ama burada çok güzel bir para var.
132K.
Aynen.
Müthiş, muazzam. Harika valla. Gerçekten baya baya güzel. İşte 1000x'in etkisi arkadaşlar.
Aynen öyle.
1000x'in güzelliği burada ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Tamam, şimdi kupa ve çarpan olmadı.
Yok.
5K da buradan gelir.
Gayet güzel. Çarpan güzel olduğu için her türlü para atıyor.
Güzel. Aynen öyle. Sürdürse, biraz sürdürse, biraz sürdürse 4 spin daha var arkadaşlar. Biraz sürdürürse, güzel bir şeyler bağlarsa gelir. Mesela taşları ve kum saatlerini bağlarsa çok iyi olur. İkisi yan yana olsun. Tamam bak. Burayı sürdürmen gerekiyor. Güzel. Mor çok mu zor? Çok zormuş.
13K da buradan gelir. Hatta daha fazla.
13K'da buradan gelir. Aynen.
Güzel.
Yetmez tabii ki de yetmez oğlum. Tabii ki de yetmez.
Ama kötü değil.
Kötü değil evet ama yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor. Hadi. Son spin. Neyse bitirdi ama güzel.
Tebrik ediyoruz. Aynen, gayet güzel.
161K tertemiz cepte. Tebrik ediyoruz. Wow.
Ve Şagır'dayız.
Sugar'dayız hem de. Sugar bin'deyiz. Bakalım Sugar bin ne yapacak arkadaşlar. Dediğim gibi Telegram linkimizi sabitledim. Bir de onun hemen altında sizlerin de varsa güzel max kazançları bize göndermeyi unutmayın lütfen.
Görüyor musun?
Evet, direkt atıyor. İlk spinde atıyor. Güzel.
Evet.
Hadi bakalım. Uzun bir video bizi mi bekliyor yoksa gerçekten 20 spinde bitirir mi?
Ha, dünkü kadar uzun olamaz.
Ya o neydi ya dün biz ne yaşadık öyle ya? Gerçekten arkadaşlar bir replay geldi. Replay'in kendisi sadece 35 dakika. Artık siz hesaplayın. Ya bir replay 35 dakika olur mu demeyin. Gerçekten oluyormuş.
Oluyor mu?
Allah'tan çok daha uzun sürmedi. Bir de 10.000x ödemesi vardı.
Yani bir de aynen, bir de o yarım saatine göre güzel para atsaydı yani keyiften izlemeye doyamazdık.
Evet. Betine göre 5000x attı.
Yo, betine göre güzeldi.
Evet.
Daha güzellik olabilirdi.
Çok daha iyisi olabilirdi. Aynen öyle.
Aynen.
Tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım Sugar. Bir uzatma daha. Allah Allah. Max geliyor arkadaşlar.
Güzel şeyler yapacak gibi görünüyor.
Max geliyor. Max, Max. Yaslanın arkanıza, rahat rahat izleyin. Max geliyor. Bakın bakalım. Süper Spin'den Sugar nasıl bir max atıyor, onu izleyelim. Bence atmalı yani.
Bence de atmalı. Çünkü spin sayısı gayet fazla.
Evet.
30 değil mi?
Evet. 40.
40.
Aynen.
Ha.
Atması lazım ama bayağıdır boş geçiyor.
Boş geçiyor, boş geçiyor. Vallahi boş geçiyor. Boş geçmesi kötü tabii.
Şimdi
Yani daha bir şey ödemedi.
sürdürmüyor.
Daha betini bile ödemedi. Kaç? 18 spin gitti. Daha betini bile ödememiş arkadaşlar. Umarım bundan sonra artık çarpan oluşturur, ödemeye başlar. Güzel.
Bir uzatma daha mı gelir?
Yok zor. Bu el gelmez de. Bundan sonraki ellerde gelir mi onu bilmiyorum açıkçası. Tamam. Ama boş geçiyorsun oğlum. Bak çok iyi çarpanın yok mesela. Ekran çarpan dolu ama daha oluşturduğun çok iyi bir çarpanın yok.
İşte patlama olmuyor.
500 yok. 250 yok. 1000 yok mesela. Ne kadar boş geçti arkadaşlar, gördünüz mü? Vallahi ben açıkçası bekliyordum yani.
Evet.
Kesin max gelir diyordum. Süper spin almış sonuçta.
Sanki yavaş yavaş başladı gibi görünüyor.
256'lar, 500'ler oluştu, evet. Oluştu. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Hadi bakalım. Oo, güzel.
Ha, geldi.
Güzel baba, güzel. Bir uzatma daha geldi.
O zaman max garanti değil mi?
Güzel de geldi arkadaşlar. Vallahi bilemiyorum. Tam emin olamıyorum şu an. Güzel aslında, toplu bir ekran bağlarsa yine gelir hayatım. Çarpanın güzel olduğu yere bağlarsa.
Aynen.
Toplu bir şey gönderdi mi tabii ki de gelir.
Evet.
Hadi oğlum, hadi oğlum. 50 spin az değil hayvan herif. 50 spin ya. Vereceğin 50k para yani. Ne uzatıyorsun?
Yani 50K alacak değil mi?
50k'yı ver kaçalım. Evet. 2 betten 50k.
Ama umarım vermiştir ya. Vermişse gerçekten mükemmel olmuş olur. Hadi bakalım.
Tamam. Yani.
Çabuk kesiyor.
Kesiyor kesiyor aynen. Baksana hiç çok çok boş geçti arkadaşlar. Aşırı boş geçti oyun.
Evet.
Yani bu spin'e bu ödeme gerçekten hiç yakışmadı. Daha yeni 1000x bir ödeme atmış.
Çarpanlar biraz güzelleşse yine olabilir.
Yani 50 spin, 50 spin'in 36'sı gitti bile. Kötü. Tamam bak şimdi bu el bağladı. Bak lollipoplar güzel verdi 5K.
Evet, burası güzel. Çarpanlar da güzelleşti bu arada.
Hadi be oğlum. Bu nasıl bir şans ya bu arkadaşımızdaki, gerçekten kötü. Şanssız bir arkadaşımızmış demek ki. Bu kadar uzatma alıp yani bu şekilde bir ödemenin gelmesi gerçekten tuhaf.
Da güzel değil. Aynen.
Tamam bak kalpler para öder.
Yok baba, yok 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 yok. Çok az ödüyor arkadaşlar.
Evet.
Gerçekten çok az ödüyor. Tamam.
Bu da değil.
Yani 5 spin kaldı. Bak kalpler güzel.
Güzel.
Bunu diyordum işte. Bunu diyordum. Birkaç yer yapsaydı bunu. Şu an belki Max'ı çoktan izlemiştik. Ortalar süper, müthiş.
Evet, çarpan gayet güzel.
Umarım atarsın. Umarım atarsın. Arkadaşlar bu da son replay'imiz. Onun da bilgisini geçelim. Hadi oğlum son 4. Hadi hadi lan, hadi lan.
Benim ekran hep boşa gitti bak.
Hakkını ver adi oyun. Adi ya. Gerçekten adi oyun. Al sana.
Bari 20K'ya tamamlasa en kötü.
<laughs> Şaka gibi değil mi? Yani onca spini artık 20K'ya razı olduk.
Gerçekten o kadar spini. Aynen.
Gerçekten kötü.
Son spin.
Allah'ın cezası. Neyse dostlar, sizleri seviyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Kendinize iyi bakın. Herkese sağlıklı güzel günler.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.